Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hande Erçel ve Kerem Bursin'in biraz önce Instagram'dan açtıkları canlı yayından ilk kareleri ve en güzel kareleri paylaşıyoruz. Bildiğiniz üzere bugün e, sezon finali yapılacağı açıklandı ve tabii ki fanlar da buna çok üzüldüğü için güzel çiftimiz e, canlı yayın açtılar ve tüm fanlarla e, gelecek sezonda buluşmayı dilediler. Tabii ki ben de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.